Olay, olay, olay. Sinan Er grubunun borsaya çıkacağı şu günlerde dünyaca ünlü yatırım şirketi SNCG ile görüşmesi akıllarda soru işareti bıraktı. Az sonra. <laughs> Allah'ını seversen şunların suratlarına bakar mısın ya? <laughs>
<laughs> Yüzüne fener tutulmuş tavşan gibi hepsi, baksana.
Esas var ya sen Güney'i görecektin. Arkadan kapı açıldığı zaman seninkinin bir dönüşü var. O surat nasıldı biliyor musun? Bak. Vay benim başım, vay benim başım, vay benim başım, vay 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 vay. <laughs> Hele var ya bir şey söyleyeceğim sana. Sen şeyi görecektin. Orada bir tane yabancı bir adam var. Orada bagara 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 bir şeyler söylüyor. Arkası dönmüş böyle yapıyor. Oh my God, oh my God. <laughs> Ebru'nun surata bak. Saçları dikmiş, gözleri de içeri kaçmış, yağmurda kalmış kedi gibi böyle bakıyor. <laughs> Ya Allah'ını seversen baba bak. Şu Barış'ın suratına bakar mısın? Bak surata bak. Bir kaşık suda beni boğacak gibi bakmıyor bunlar.
Bunlar en çok sana düşman oldular. Ben ondan korkuyorum.
Ya affedersin ya. Allah Allah, olur mu öyle şey? Adam kandırmak kolay mıymış? Milleti kandırmak kolay mı bu kadar baba? Al işte milleti kandırırsan sonunda olacağım bu. Al böyle hepsine mal gibi bakarlar. Ya boş işler müdürü diyorlardı ya bana. Gördüler işte ebelerinin boş işler müdürünü. <laughs> Deveden büyük fil var.
Hadi hadi çayını iç sen Fil Efendi. Soğutma çayını.
Ya dur Allah'ını seversen. Yani şu fotoğrafa gönül rahatlığıyla bir bakıp şöyle coşkulanmak istiyorum ya. Ya o kadar coşkulandım ki ya, o kadar keyiflendim ki yemin ediyorum şu çay bardağını yiyebilirim. <laughs> Elle kulaklarım elle elle. Belli. Bak nasıl cayır cayır yanıyor.
Manyak ya.
<laughs> Yumurta kırarsın üstünde, yumurta pişer biliyor musun?
Maymun.
<laughs> Ya beni nasıl anıyorlar şu an, nasıl güzel duygularla anıyorlar. Sana anlatamam. Şimdi var ya nasıl kaynıyorlardır böyle biliyor musun? Fokur fokur. Cart diye öyle ortaya çıktılar, işleri bozuldu.
Anladığım şeyler değil bunlar ama arı kovanına çomak soktum belli ki.
Herkes için netleştirdim olayı.
Tamam tamam ben alırım. Ver.
Heh. Can katman oldu.
Alo Can Bey.
Günaydın.
Gördün mü gazeteleri?
Gördüm tabii, gördüm.
Ne diyorsun? Sürdü bizi işte. Mesajı doğru almışım değil mi?
Ben bu işin içinde hala yokum biliyorsun. Ne yaptıysan sen kendi başına yaptın zaten.
Ya ayıp ediyorsun sen ya. Beni, <laughs> ağzım benim mühürlü. Senin adın hiçbir zaman geçmeyecek. Yani rahat ol benden yana. Bir sıkıntı yok. Emin ol. Sen aradın mı? Barış'la konuştun mu hiç?
Evet. Bu sabah aradı. SNCG bizimle ilgileniyor dedi. Açıklamaya çalıştı kendince.
Bak sen. Yalana bak yalana.
Beni ikna etmeye çalışıyor haliyle. Bir terslik yokmuş. Hatta teftişi bu hafta gerçekleştirmek için başvuracaklarmış bugün.
Nasıl peki rahatladı bunlar bu kadar? Kapattılar mı açıklarını?
Ama şimdi de SNCG'ye borçlandılar.
Hoş geldin. Geç.
Amma karışık işler ha. <laughs> Evet.
Banu nasıl, iyi mi?
Ayıpsın ayıpsın merak etme. Söyledim bir sıkıntı yok. Sonuna kadar emin olabilirsin. Yalnız şimdi kapatmam lazım. Biraz işim var.
Bebek için üzüldüm.
Sonra görüşürüz. Ararım seni.
Tahmin ederim.
Hadi eyvallah.
Daha çok gençsiniz. Yeniden olur. Sen üzülme.
Ben de diyordum eli kulağında düşer tepeden diye. Hoş geldin.
Tebrik ederim.
Eyvallah.
Sonunda hırsın galip geldi.
Aklım diyelim ona.
Tüm cehaletine rağmen bana karşı özlediğin zaferi elde ettin. Tebrik ederim.
Oğlum gözünü açtım lan ben senin gözünü.
Sayende Sinaner Şirketler grubuyla hiçbir ilişkim kalmadı.
Tam 100 milyon dolar be! Tam 100 milyon dolar kaybettik senin şu serseri kardeşin yüzünden. O para bizim kurtuluşumuz olacaktı. Adam parasını geri istiyor. Verirsek açığı neyle kapatacağız teftişte?
Keşke bana söyleseydiniz bu durumu.
Söylemedik, ne oldu? Verecek misin? Sen mi vereceksin o parayı? Ver.
Bu durumu avantaja çevirebiliriz belki de.
<laughs> Bak dahiyane bir fikir geliyor şimdi.
Barış.
SNCG'yi ortak alalım. Evet. Şirketin %30'u halka açılıyor. %51'i hala ailenin elinde. SNCG %15'ini alsa, hadi atıyorum %19'unu bile almış olsa yönetim yine ailenin elinde kalıyor. Zaman içinde borsadaki hisselerin %5'ini açıktan toplayabilirsek kendimizi tamamen garantiye almış oluruz.
Ya, durumumuzu bile bile ortaklığa yanaşırlar mı hiç?
Sinaner Holding'in sıcak paraya ihtiyacı var. Taşınmaz varlıklar hala daha çok değerli. Eğer SNCG'yi ortaklığa ikna edersek yenileniriz, hatta daha güçleniriz. Tam borsaya açılırken büyük prestij olur. Borsadaki yükselişi ben garanti ediyorum size.
Sizin çözümlerinizi denedik. Bence artık Güney'e güvenme zamanı geldi.
Teklif edelim. Nasıl olsa kaybedecek bir şeyimiz kalmadı.
Onun kardeşi yüzünden.
Merak etme, Kuzey'le ben ilgileneceğim. Söz veriyorum. İşte bitirdin beni. Artık övünebilirsin kendinle. Mutlu ol yani.
Sen hasta mısın oğlum? Ben senin işine niye engel olmak isteyeyim ki? Ha? Onlarla beraber gümbürtüye gideceksin diye bir şey yaptım yani. Hapse gireceksin diye hapse. Onlarla beraber sen de gümbürtüye gidecektin diyorum sana.
Tamam işte ben de gitmedim diyorum.
Ben bir dolandırıcılığı yakaladım. Ortaya çıkardım. Anladın mı? Bu adamlar, bu çakallar milleti kazıklıyorlardı. Yazık değil mi insanlara? Yazık değil mi? Günah değil mi ya? Ha? Bu Sinanların bunlar <laughs> toplayacaklar diye onca insan zarar görecek. Ya ayıptır, yazık değil mi ya? Ben bunu engellemeye çalıştım. Bunu da engelledim zaten.
Utanmaz halk kahramanı ilan edecek kendisi.
Lan bana bak. Beni hasta etme ha. Beni hasta etme. Yapılan iş doğru düzgün bir iş değil. Namuslu bir iş değil. Gizli gizli dümen çeviriyorlardı. Sen bile farkında değildin. Sen bile uyuyordun. Şimdi gelmişsin benim karşıma diyorsun ki Sinan Erler'le bütün işim bitti. Yat kalk dua et senin bütün işin bitti. Onlar o pis işleri alsınlar. Onlar başlarına... Şimdi bak. Lan sen bana bak. Senin işin makara değil mi? Aslanlar gibi yürütmüyor musun sen işini? Sen onlara muhtaç mısın? Değilsin. Sen kimseye muhtaç değilsin. Sen bu Sinan Erler'in pis işleriyle uğraşacağına git ilk önce kendi işine sahip çık ya. Ya bir yürü git Allah'ını seversen, mızmızlanma bana.
Sağ ol kardeşim. Motivasyona ihtiyacım var.
Lan bana bak, ben sana gaz vermeye çalışmıyorum. Önce adam ol diyorum sana. Önce adam ol. Onların eteklerini öpmeden de yolunda devam edebilirsin.
Lan kes lan kes! Ne?
Güney.
Hayatım senin hatalarının bedelini ödemekle geçti. Sürekli yarattığın krizlerin ortasından seni kurtarmakla geçti. İnsanlara bir şeylerin borcunu ödemekle geçti. Senin <laughs> toplayacağım diye kendimden taviz vermekle geçti. Konuşuyorsun hala.
Sen var ya, sen bana bir gün dua edeceksin, tamam mı? Seni onlara muhtaç etmekten kurtardım. Bunu bir gün anlayacaksın.
Tek ben değil. Burak Çatalcalı'nın ekmeğine de kan doğradım. Bitirdin, hepimizi bitirdin. Sağ ol. Sağ ol.
Bu insanların katakullelerinden seni kurtardığım için bir gün bana dua edeceksin. O benim için yeterli.
Tabii, tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.